Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuran Arapçası öğreniyorum adı altında yeni video yayınları yapmaya başlıyoruz bugünden itibaren. Amacımız çok basit gramer ayrıntılarına boğmadan, çok basit yalın anlatımla Kur'an'ın dilini anlamaya çalışmaktır. Kur'an'ın dilini öğrenmek bütün kadın erkek, bütün Müslümanlar üzerine farzdır. İşte o görevi yerine getirmek üzere en azından sorumluluk var bizde. Böyle bir seri başlatıyoruz. Şu anda ilk seviye bu, orta, ileri ve en ileri üst düzey şeklinde devam edecek nasip olursa. Evet, derse geçelim. Teğabun suresi 3. ayeti ele alacağız. Evet, önce bu ayette geçen kelimelere bir bakalım arkadaşlar. Ben kelimeleri teke teke vereceğim. Ama bildikleriniz var, bilmedikleriniz var. Artık onları siz kendiniz tasnif edersiniz. Halaka diye üç harfli bir kelimemiz var. Bunu mazi yapmak istediğimiz zaman, yani geçmiş zamana çevirmek istediğimiz zaman bir takım seslendirme yapıyoruz. Bunlara dikkat edelim. Sürekli kullanacağız çünkü. İlk harf kesinlikle üstün gelir arkadaşlar. İlk harf kesinlikle, daha doğrusu ilk hareke kesinlikle üstündür. Şöyle yapıyoruz. Ha. Bu onun mazi olduğunu gösterir. Geçmiş zaman olduğunu gösterir. Son harfinin harekesi de üstün olmak zorundadır. O da o anlamına gelir. Şu üstün, bizim hareke olarak bildiğimiz üstün, o, fail yani, o anlamına gelir. Ortadaki lamın harekesi değişkendir arkadaşlar. Burada biliyoruz da yani diğer fiillerde değişik gelebilir. Ötre de gelebilir, üstün de gelebilir, kesra da gelebilir. Bunun garantisi yok. Dolayısıyla ezberleyeceğiz arkadaşlar. Ama bu kelimede üstün geldiğini biliyoruz. O zaman koyuyoruz. Halaka. İşte biz bu kök kelimeyi, yani ha, lam ve kaftan oluşan üç harfli yapıyı neye dönüştürdük şu anda? Mazi fiile, yani geçmiş zamana çevirdik. Geçmiş zaman nedir? D, eki alır. Bir de failini ekledik. Faili kim? Sondaki üstündür arkadaşlar. Şimdi baştaki üstün nedir? O da geçmiş zaman olduğunu gösterir. Mana vereceğimiz zaman ne diyoruz? Manası o yarattı. Manası o yarattı.
İkinci kelimeye geçelim. Ayette geçen sema. Sema Türkçe'ye geçmiş arkadaşlar. Gökyüzü demek. Bunun çoğulu var. O geçmiştir ayette. Onu ele alalım. O da semavat. Semavat. Sema gökyüzü, semavat gökler. Yani çoğuldur. Burada çoğul manasını veren şu atün kelimesidir arkadaşlar. Daha doğrusu atün ilavesidir. Ler, lar manası katır. Ler, lar. İşte sema gök deyince semavat ne olur? Gökler anlamına gelir. Demek ki at, herhangi bir kelimenin sonunda atün diye bir ek görürseniz bu çoğuldur. Ler, lar anlamına gelir ama dişilerde çoğul, müenneste çoğuldur. Peki şu sema iken bu vav nereden geldi? Şuradaki hemze vava dönüştü. Şu hemze çoğul yapılırken neye dönüştü? Vava dönüştü. Hemze ile vav farklı bir harf midir? Hayır. Arapçada elif, vav, ye dediğimiz illet harfleri birbirine dönüşür. Hemze de elifin okunur halidir. Elif de vava da dönüşür, y'ye de dönüşür. Yeri geldiğince açıklayacağız. Sema gök, semavat gökler. Dördüncü kelimemiz arzun kelimesi. Art, arz. Türkçe'ye geçmiş bir kelime. Yer demek. Ama çoğul manası da verilir. Yerler manasına da yer ve yerler. Arapçada tekil, müfret bir kelime aynı zamanda çoğul anlamını da içerir. Yani grup ismi olarak, yani eğer birçok parçadan meydana geliyorsa grup ismi olarak çoğul anlamına da gelir. Yer de diyebiliriz, yerler de diyebiliriz. Kur'an-ı Kerim'de çoğul anlamında kullanılmıştır. Başka bir geçen kelime arkadaşlar, üç harfli ha, ga, ga. Burada bir kural var. Eğer iki tane benzer harf yan yana geliyorsa, iki tane yan yana benzer bir harf yan yana geliyorsa okuma kolaylığını sağlamak için şeddelenir. Şimdi bunu şeddeleyelim. Ne oldu? Bir tane kaf oldu. Ama kafın harekesi ne olacak? Şedde olacak. Getirdik. Eğer bunu mazi fiil yapmak istiyorsak arkadaşlar, yani bu kökten türetilen, yani geçmiş zaman olmuş bitmiş iş anlamında kullanmak istiyorsak sonunu kesinlikle üstün yapıyoruz demiştik. Hemen üstün harekesini getirdim. Hakka. Manası ne arkadaşlar? Manası hak.
Diye tercüme etmişler mealler, tefsirler. Olmaz arkadaşlar. Böyle hiçbir anlam ifade etmeyen soyut bir mana hak diye kullanmak bize hiçbir anlam derinliği vermez. O yüzden böldü, yardı demek. Böldü, yardı. Kesti yani. Kesti, böldü, yardı anlamına gelir. Eğer onu mastar yapmak istiyorsak o zaman ne yaparız? Şunu silelim. Tenvin yaparız arkadaşlar. Şöyle yapalım hatta. Bunu tenvin yaparız. Önce şedde getiriyoruz. Neden? Tek harf kullandığımız için. Çifti göstermek için getiriyoruz. Sonra şuraya şunun üstünü biz tenvin yaparız. Eğer başında elif lam yoksa bir kelimenin, bir ismin, fiillerin başına elif lam gelmez. Fiillerin sonuna tenvin gelmez. Ama isimlerin sonuna tenvin gelir. Başına elif lam gelir. Başında elif lam yoksa biz ne yapacağız? Sonuna tenvin getireceğiz. Bu tenvin duruma göre ötre de olabilir, üstün de olabilir, kesra da olabilir. Ama yalın halde biz ötre kullanıyoruz. Hakkun. Ne oldu şimdi hakkun? Yarım, pay, kesit, hisse demek. Mesela biz ne diyoruz? Benim hakkım. Yani benim payım, benim bir hissem. Bütün rızkı yani insanlara verilen rızkı bir bütün görürsek bizim onda hakkımız var. Yani payımız var. Yani hissemiz var. Yani oradan bölünecek bir parçamız var. Alınacak bir kesitimiz var demektir. Mesela Cenab-ı Hak deriz biz. Neden? Yaratıcıdır. Yaratmak kelimesi de yarmaktan gelir. Yararak çoğaltmak. Bir şeyi yararak ondan yeni varlıklar meydana getirme anlamında. Biz yoktan yarattığı gibi çok içi boş, kof, maalesef ilimde de uzaklaştıran, insanları, Müslümanları ilimden uzaklaştıran bir şeydir. Yani nasıl diyeyim böyle, içi kof bir terimdir, kavramdır arkadaşlar. Bundan kurtulmamız gerekiyor. Yaratma fiili halaka olsun, Türkçedeki yarma, yaratma olsun, yarmak demektir. Halaka da yarmak demektir. Mesela hakkun ve halak ikisi de hak demek. Hisse demek, pay demektir. Buradan burada hakkun kelimesi pay, hisse, bölünen şey, bölüm, kesit anlamına geliyor. Ama bunu mazi fiil yaparsak, geçmiş yaparsak hakka olur. Bu niye üstün yaptık? Çünkü o yardı, böldü. Şuradaki üstün ne anlama geliyor? O anlamına geliyor. Unutmayalım. Üstün o anlamına geliyor. Geçmiş zaman yapıyorsak sonunda tekil halde ise mutlaka üstün olur. Başı da üstün olur. Değil mi? O da söylemiştik zaten. Hakka oldu. Şurada üstündü zaten. Hakkun.
Böyle yani bir kökü alıyoruz hamur gibi, oradan bir sürü kelime türetiyoruz. İşte buna da sarf diyorlar. Bunun da belli kuralları var. İşte burada bunları yavaş yavaş size gösteriyoruz. İşte bir harfi ceri var arkadaşlar. Bu bir çok fazla anlama gelir. Hepsini birden verirsek kafalar karışır. Ama buradaki manasını verelim en azından. Nedir o? Bir hal bildirir. Yani hal. Mesela erek manası. Ne demek erek? Gezerek, bakarak, görerek, keserek gibi diyoruz ya biz. Öyle bir anlam katar. Gelelim savera köküne arkadaşlar. Savera kökü. Ortasında vav var, illet var. Bu bizim işimizi birçok yerde kolaylaştırıyor. Mesela bunu biz savera kelimesini şey yapalım. Mastar yapalım. Yani isimleştirelim. Mesela Türkçe'de geçmiş surat kelimesi derken şuradaki sa ötre okunur arkadaşlar. Neden ötre okunur? Vav bir öncekini ötre okutur. Su. Ra'nın da harekesi sonda gelmiş zaten. Mastarlar arkadaşlar sondaki harf veya T'den bir önceki harf fark etmiyor. Üstün gelir. Bu da sura. Bakın hareket. Yani biz hareketsiz metni çok rahat, hiç harekelemeden mana yönünden giderek, yani daha doğrusu anlamları takip ederek, harflerin, harekelerin veya gramerin manalarını takip ederek anlam verebiliriz. Suratün. Sonu ne derseniz deyin. Suratun, suraten, suratin duruma göre değişir. Resim demek, suret demek, şekil demek, surat. Şimdi ben buradan fiil türeteceğim şimdi. Bakın fiil türetiyorum. Surat biçim, suret. Nüsha diyoruz ya, şekil, kopya diyoruz, benzer diyoruz. Surat. Şimdi ben bundan çoğul yapacağım. Surat kelimesini çoğula çeviriyorum. İşte burada çeşitli kalıplar var. O kalıplara girmeden şimdilik bunu ezberleyin. Bunun detayına girmeyelim. Su var. Resimler demek. Bu üst şey yapılırken, çoğul yapılırken suverun. Suratun resim, şekil, biçim. Suverun'da ne oldu? Şekiller. Şekiller, biçimler, yaratılışlar ne derseniz deyin. O anlama gelir. Surat, surat, şekil, suvarın, suratlar, şekiller anlamına gelir. Nereden türettik bunu? Savere kökünden türettik. Ama başka bir şey daha türetebiliriz bu kökten.
Fiil yapabiliriz. Daha önce yapıyorduk. Fakat bu sefer farklı bir fiil yapacağız. Sürekli tekrarlanan, insanın yaratılışı sürekli tekrarlanan. Biz her an, her daim ölüp diriliyoruz arkadaşlar. Suretimiz sürekli eskiyor, yanıyor ve tekrar yeniden bir şekil oluşuyor. Bunu yeni öğrendik. Eskiler bilmez. Nerede bilsin? Ama Kuran söylüyor da eski 1400 senedir şekillerin değiştiğini, sürekli değiştiğini ve Allah'ın şekilleri yenilediğini, tekrarladığını Kuran-ı Kerim işte bu ayette söylüyor. Ama insanlar bunu bilemez. Bilim olmadan nereden bilsin? O yüzden eskiler bilmiyor derken cahil oldukları için değil. İlim henüz o seviyede değildi. Dolayısıyla Kur'an'a doğru mana veremediler. Veremezler de zaten. Yani bundan 300 sene önce o dönem bütün alimleri bir araya gelse Kur'an'a mana veremez. Ama bugün bir kişi, iki kişi mana verebilir. Ama öyle ayetler var ki günümüzdeki bütün alimler bir araya gelse, bilim adamları, din alimleri o ayete mana veremez. Niye? Onun da bir zamanı var. O zamanı geldiğinde, yani insanoğlunun kolektif bilgisi arttığı zaman o ayetin sırrı çözülecek. İşte Kuran böyle bir kitap. Yani her asra, her zamana hitap eden ayet mesajları olan bir kitap. Böyle 1400 sene önce gelmiş bitmiş öyle bir kitap değil arkadaşlar. Neyse, savara köküne gelelim. Savara suret diyeceğiz. Şekil. Şekil verdi diyeceğiz. Ama sürekli şekil verdi. Bunun için bir şey kullanıyoruz arkadaşlar. Nedir o? Şedde. İkinci harfin ortasına bakın. İkinci harfe şedde getirdiğimiz zaman o sürekli tekrarlanan bir işi gösterir. Başka anlamları da var elbet. Ama parça parça sürekli zaman içerisinde sürekli devam eden bir işi gösterir. Ne? Şedde. Şedde demek artırma, şiddetlendirme, çoğaltma demektir. Şedde gelir. Şimdi buna hareke verelim. Bu mazi olacaksa birinci hareke neydi söyleyin? Üstün değil mi? Sağ. Bu şedde olduğu için bu da kesinlikle üstün gelir. Savve. Neden? Ses uyumundan dolayı. Son hareke ne olacak? O da üstün değil mi? Neden? Çünkü o demek. Şu o. Şu üstün burada o anlamına gelir. Savvera. Manası ne? O şekillendirdi, biçimlendirdi. O şekillendirdi veya biçimlendirdi. İşte o manasını veren nedir? Şuradaki üstündür. Sürekli şekillendirdi ama. Onun veren nedir? Şeddedir. İşte buna gramerde tefil babı diyorlar. Yani bilseniz de olur. Şu an yani ilk seviyede bilmeseniz de olur. İleri seviyede elbette bu kavramları öğrenmek lazım. Ama mana ne oldu? Bakın biz savere kökünü aldık. Suratun diye mastar isim yaptık. Sonra suvar diye şekiller çoğul yaptık. Sonra fiile dönüştürdük. Sürekli devam eden bir fiil. Savvera olduk. Gördünüz mü?
Gayet kolay. Yani belli kurallar var. Onları aklınızda tutarsanız Arapça son derece kolaydır arkadaşlar. Şimdi biz diğer iki kelime daha var. Ona bakalım. Şimdi mesela hasune kelimesi. Hasin nun. Bu Türkçe'ye geçmiş. Hasan, Hüseyin, Hüsnü, Hüsna gibi isimler Türkçe'ye bu kelimeden geçmiştir arkadaşlar. Güzel, tam demek. İşte bundan biz en güzel manasını türeteceğiz. Tamam mı? Bunun kök manası güzel, hoş, tam demektir. Ama biz en güzel, en dengeli, aslında Hasan en dengeli demek yani. Ne fazla ne az, ne şişman ne zayıf. Dengede olana güzel denir. Şimdi bunu yapabilmek için bir harf kullanıyoruz arkadaşlar. Bu nedir? Hemzedir. Bakın şu hemzeyi başına getiriyoruz. Hemzeyi başa getirdik arkadaşlar. Şu hemzenin manası ne? Onu verelim. Türkçe'de geçmiş. E. Bizde E olarak geçmiş tabi. En demek. En. En. Tam. Yani en, şeyin eni onun tamı demektir zaten. Mükemmel demek. Ehsene. Şimdi bunu harekeleyeceğimiz zaman arkadaşlar mazi bu fiil. Harekesi ne olur? Mazi olunca üstün olur değil mi? Bunu söylüyoruz. Mazi olunca ilk hareket üstün olur. Fakat şurada kök harfi üstün olacaktı normalde değil mi? Normalde 3 harfli fiillerde birinci üstün gelirdi. Ama biz onu kime verdik? Buna verdik. O zaman bunun harekesi kalmadı. Onu sakin yapıyoruz. Arapçada sakin ne demektir? Cezim. Bağladık, gördünüz mü? Eh oldu. Çünkü bunun harekesini buna verdik. Bunu da buna bağlayacağız. Eh oldu. İkinci hareke ne olur? Üstün olur. Ona vermiyor. Üçüncü hareke ne olurdu? O da kesinlikle üstün olurdu. Dedik ya biz o anlamına gelir. Şöyle. Evet. Eh. Şimdi bunu da üstün yaptık. Şimdi bu üstün, bu üstün olunca geriye ses uyumundan dolayı bir hareke kalır. O da yine üstündür. Ehsene oldu. Peki manası ne ehsenenin? Tas tamam, en güzel, en dengeli demek. En dengeli.
Yani tas tamam. Kusursuz, mükemmel. Elif'in böyle bir manası var arkadaşlar. En dengeli, tas tamam manasına geliyor. Belki son kelimemiz küm. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Küme. Buna dikkat edelim. Küm için ne deniyor? Siz deniyor. Bu yanlıştır. Küm siz demek değildir. Üç tane manası vardır. Yani sadece siz demek değildir. Üç tane manası vardır. Eğer tek başına geliyorsa siz demektir. Bu zamirler için son derece önemli bir kuraldır. Bunu unutmayın. Eğer fiilin sonunda geliyorsa sizi size demektir. Siz, sizi, size. Eğer ismin sonunda geliyorsa sizin olur. Evet, tekrar ediyorum. Küm. Harekesini koyalım. Evet, küm. Tek başına geliyorsa inneküm gibi siz demek. Fiilin sonunda geliyorsa halakaküm. Sizi yarattı. Siz değil. Siz yaratmadınız. Sizi yarattı. Fiilin sonunda gelmiş. Veya Rabbuküm. Rab isim demek, ondan sonra geliyor. Rabbüküm sizin Rabbiniz. Gördünüz mü? Küm sizin anlamına geldi. Size anlamına da geldi. Siz anlamına da geldi. Demek ki küm eşittir siz diye ezberlerseniz maalesef böyle ezberletiliyor. Hangi gramer kitabını açarsanız açın küm eşittir sizdir. Beyin ilk defa neyi öğrenirse o hep onu kullanır. Şartlanır. Ama ilk defa küm siz de olabilir, sizi de olabilir, sizin de olabilir. Neye göre? Kimden önce kimle beraber geldiğine bağlı olarak bunu yazın, defterinize yazın. 5-10 defa tekrar edin. Çok önemli çünkü sürekli kullanıyoruz. Ve sürekli de maalesef öğrencilerimiz hata yapıyor. Mesela diyoruz işte ketebe küm. Ne demek? Siz yazdınız diyor. Allah Allah. Niye? Küm siz demek. Ketebe yazdı, siz yazdınız. Böyle bir mantık hatasına düşüyorlar. Halbuki size yazdı demek. O size yazdı demek. Niye? Fiilden sonra geldiği için sizi size anlamına gelir. Evet arkadaşlar, böylece bahse konu ayetin bütün kelimelerini size detaylı bir şekilde vermiş olduk. Şimdi ayete bakalım.
Şimdi ayet şu arkadaşlar. Halaka neydi? O yarattı. Buradaki üstün o demek. O yarattı. Es-semavati, işte şöyle yazalım. Yarattı. Kim? O. Buradaki üstün oydu arkadaşlar. Semavati gökleri. Sema göktü, ati gökleri yarattı. Niye gökleri diyoruz? Çünkü fail belli o. Geriye kalan hep mef'uldür. Mef'ulün harekesi de i, e, a, d, d olur. Vel arda yeryüzünü, yerleri yarattı. Allah gökleri ve yerleri yarattı. Arda'nın harekesi üstün oldu. Neden? Fail olsaydı ötürü olurdu. Tamlama olsaydı kesra olurdu. Mef'ul olduğu için üstün gelmiştir. Üstün geldiği için de i eki gelmiştir. Bakın arz yerler demek. Erda olunca yerleri. Şu mefuldür, unutmayın. Arz kelimesi nedir? Mefuldür arkadaşlar. Tamam mı? Arz kelimesi mefuldür. Hangi manalara gelir? Mefule hangi ekleri alır? İ, E, D, Den eklerini alır. Burada hangi eki almış? İ ekini almış değil mi? Yerleri ekini almış. Niye? Meful olduğu için. Son derece önemli bir kuraldır arkadaşlar. Bunun ilk orta seviyesi yok. Son derece önemlidir. Bunları ezberleyelim. Bil hakkı. Biye ne demiştik? Hal yapar. Yani erek manasını verir. Hak neydi? Bölmekti değil mi? Yarmaktı. Mana verelim. Allah bölerek yerleri ve gökleri yarattı, var etti. Hak ile değil. Böyle tercüme etmişler. Allah hak ile yerler gökleri yarattı. Ne alaka? Ne alaka? Hiçbir bize bir mesaj vermiyor. Ama bölerek, yerleri ve gökleri bölerek yarattı diyor. Bu mana Kur'an'ın diğer anlamlarıyla uyumludur. Çünkü ne diyor? Yer ve gök bitişikti. Biz onları ayırdık, böldük yani kestik. Ayırdık. İkiye ayırdık diyor. Yerle gökle bitişikti, ayırdık, böldük. İşte bil hakkı diyor mesela, bölerek. Yerleri ve gökleri birbirinden ayırarak. Yani bunu anlatan ayet var zaten. Tefsirciler bunlara bakmıyor. Bir ayete bakıyor, o da sözlükte manası neyse, Araplar ne dediyse verip gidiyorlar. Çok şükür. Mana anlaşılmış, anlaşılmamış, işe yarar, yaramaz hiç böyle umurlarında değil. Kusura bakmasında durum bu. Söylemek zorundayız. Hak bölmek dedik. Hakka mesela hakkun, hak Allah demek mesela. Niye Allah bölerek çoğaltır, yaratır. Yarmak kelimesinden gelir. Yaratmak, yarmak kelimesinden gelir. Bölerek çoğaltır arkadaşlar.
Bizi annemizden babamızdan bölerek aldı. İşte ağacı işte tohumunu yararak çoğalttı. İşte böyle yapıyor. Yaratma böyle zaten. Yoktan yaratma, bununla ilgili bir ders yapacağız arkadaşlar. Çok saçma bir fikirdir. Kim soktuysa bilmiyorum ben. Bir cehalet örneğidir. Yok değil, Allah vardır. Var olan yerde yokluk olur mu? Evet, hakkı bölerek diyoruz. Hakkın bölmek demek mastar. Bil hakkı bölerek. İşte o erek manasını kim veriyor? Bu da bi veriyor. Bil hak, Allah bölerek yerleri ve gökleri yarattı. Bir, bölerek yer ve göğü ikiye ayırdı. Tek ikisi birleşik bir parçaydı. Bilim adamları da öyle söylüyor zaten. Sonra gökleri kendi içinde bölerek 7 kata çıkardı. Yerleri de kendi içinde bölerek 7 katmana çıkardı. Yani hepsi bölünerek çoğaldı. Bize 1400 sene önce haber veriyor Kuran. Ve savveraküm, ve sizi sürekli şekillendirdi, biçimlendirdi. Yani bir defa yaratmıyor Allah-u Teala bizi. Sürekli her an yaratıyor. Bugün bilim adamları da bunu söylüyor. Sürekli yaratılıyoruz arkadaşlar. Yanıyoruz, yeni hücreler geliyor. Yanıyoruz, yeni hücreler geliyor. O da dengeli geliyor. Yani uyumlu geliyor. Uyumsuz gelmiyor. Yananın yerine öyle uyumsuz bir parça gelmiyor. Savvere neydi? Sürekli şekillendirdi, biçimlendirdi. Küm sizi. Niye sizi dedik arkadaşlar? Çünkü fiile bitişmiş. Mazi fiile bitiştiği için küme ne dedik? Sizi size dedik, siz demedik. Siz dersek mana bozulur. Sizi size. Fe ahsene. Ahsene neydi? Elif neydi? En, tam demek. Hasene de dengeli, güzel demek. Sizi en güzel biçimde, en dengeli bir şekilde yaptı. Neyi? Suvarakum. Sizin resimlerinizi, sizin suretlerinizi, sizin şekillerinizi ne yaptı Allah? En güzel şekilde yarattı. Suvar neydi? Suratun kelimesinden çoğuldu. Bunları ezberleyelim. Suratun, suvarun. Suratun, suvarun. Sürekli tekrar edelim. Şekilleriniz demektir. Kümde şekillerinizin, şekillerinizi, yani o da in ın manası, o da küm neye birleştiği için? İsme birleştiği için arkadaşlar bunu söylemiştim. Burada küm mefuldür, nesnedir. Burada tamlamadır. Yani eski ifadeyle muzafun ileyhtir. Toparlarsak o yarattı semaları, gökleri ve yerleri bil hakkı bölerek yarattı. Ve öyledir. Bilimsel olarak da öyledir. Ve savveraküm ve şekillendirdi, biçimlendirdi. Ve sürekli ama. Ve ahsene suvaraküm, sizin şeklinizi, biçiminizde en mükemmel şekilde, en dengeli bir şekilde yaptı. Burada tefsircen cevap vermediği çok önemli bir husus var. Ne alakası var? Yerlerin ve göklerin yaratılmasıyla insanların suretlerinin mükemmel olmasıyla ne alakası var? Neden arka arkaya gelmiştir? Bunu bir kendinize sorun arkadaşlar.
Veya tefsirciler, mealciler bir sorsun. Yoksa alakasız. Biz yerler gökleri yarattık, insanı en güzel şekilde yarattık. Ne alaka? Niye gerek var ki yani insanı en güzel şekilde yarattık diyebilirdi. Göklerle yerlerle niye alaka kurdu? Burada mükemmel bir bilgi var arkadaşlar. Çok mucizevi bir bilgi var, ilmi bilgi var. Bilim adamlarının da daha henüz yeni keşfetmeye başladığı, çok da derinine vakıf olmadığı bir bilgiyi Kur'an-ı Kerim şu anda bize veriyor. Bununla ilgili derin araştırmalar yapılsın. Yer gök hareketleri, çekim, kütle çekim kanunları, iki tarafın çekmesi vesaire yeryüzündeki canlılara bir şekil, suret veriyor. Onlara bir biçim veriyor. Ve onları sürekli yeniliyor. Bu mealde giremeyeceğim çünkü konumuz bir değil. Bu anlamda çok derin manalar var. Evet arkadaşlar, dersimiz burada bitti. Bundan böyle şey yapacağız. Arapça vereceğiz ama yerine geldikçe de hikmetini de ayet hikmetini size açıklamaya çalışacağız. Bu ilk dersimizde arkadaşlar. Bundan sonra derslerimiz böyle devam edecek. Ne kadar zorlasak da yine yarım saatten önce bitiremiyoruz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu yeni bir seri başladık. Etrafınızda İmam Hatip'te okuyanlar var, İlahiyatta okuyanlar var, Arapça öğrenmek isteyenler var. Lütfen onlara adresimizi, linkimizi neyse haber verirseniz seviniriz. Arapçayı herkesin öğrenmesi gerekiyor. Tekrar ediyorum, farzdır. Selamun Aleyküm. Allah'a emanet olun.